Arkadaşlar merhabalar. Bizim konumuz yaşlı ihmal ve istismarı. Arkadaşlar ben Türkiye'de yaşanan sorun olarak gördüğümüz yaşlı ihmal ve istismarını ele alarak somut örneklerle destekleyerek bu sorunun topluma yansımalarını göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle yaşlı ihmal ve istismarı nerede başlar? Bu soruyla başlamak istiyorum. Arkadaşlar yaşlı ihmal ve istismarı öncelikle evlerimizde başlar. Çünkü biz eğer ki kendi evlerimizde bizi büyüten annelerimize, babalarımıza veya büyüklerimize bir of dememiz bile aslında bir ihmal sebebi oluyor arkadaşlar. Veya onlara bir vurmamız fiziksel istismara giriyor. Yani ihmal ve istismarın başladığı yer neresi diye düşündüğümüzde evlerimizde başlıyor. Evlerimizde ailemize işte yemek yerken mesela ağzını şapırdattığında ağzını şapırdatıyorsun diye bağırmamız hem ihmale hem istismara giriyor. Daha sonra altını ıslatıyor diye ona bağırmamız yine aynı şekilde hem ihmale hem istismara giriyor. Öncelikle evlerimizde başlıyor. Peki arkadaşlar ihmal ve istismara uğrayan yaşlı neden susar? Hiç düşündünüz mü? Arkadaşlar bence ihmal ve istismara uğrayan bir yaşlının en büyük susma sebebi eğer ki çocuklarının yanında yaşıyorsa ya çevre baskısını düşünür öncelikle. Ya ben şimdi birine söylersem çocuklarım tarafından dayak yediğimi, ihmal ve istismar edildiğimi birine söylersem eğer ki evinde bekar bir çocuğu varsa mesela ya o evlenemez. İnsanlar bizim ailemiz hakkında kötü düşünür veya yani öncelik sebebi bence çevre baskısıdır ve ikinci en büyük sebebi ise eğer ki ben çocuklarım bana şiddet uyguladığında veya bana bağırdıklarında, beni ihmal ettiklerinde ben susmazsam, bir şey dersem, başkalarına şikayet edersem beni evden kovarlar diye düşünürler. Çünkü yaşlarımızın en büyük korkusu budur. Kendilerine bakabilecek güçleri olmadıkları için hep şunu düşünürler. Ben çocuklarımın yanında olmasam nereye gideceğim? Onların bana bağırmalarına, onların bana vurmalarına, yani böyle şeylere susayım ki en azından kalacak bir yerim olsun diye düşünürler ve bu yüzden hep susarlar. Aslında doğru olan bir şey değildir ama hep susarlar bu sebepten dolayı yaşlılarımız. Peki arkadaşlar ihmal ve istismara uğrayan yaşlılar bu durumdan nasıl etkilenir? Hiç düşündünüz mü? Arkadaşlar bence ihmal ve istismara uğrayan yaşlılar bu durumdan çok olumsuz etkileniyorlar. Yani hani fiziksel istismar olsun, cinsel istismar olsun veya ailemize, yaşlarımızla ilgilenmememiz, ihmaller olsun, yaşlarımızı hani bu yönlerden etkiliyor. Evet, bunun yanında psikolojik olarak da onları çok çok yıpratıyor.
Biz evimizdeki yaşlılarımızı ihmal ve istismar ettiğimizde büyük bir olasılıkla onları bakım evlerine, huzur evlerine gönderiyoruz ve bu yerlerde ise diğer kişiler bir araya geldiklerinde işte sen neden buradasın? Ben işte çocuğum bakmadı, ben çocuğum dövdü, şöyle oldu, böyle oldu. Yaşlılarımız aslında en çok psikolojik olarak etkileniyorlar bu durumdan ve bana göre ne kadar sağlıklı olursan ol, psikolojik olarak sağlıklı olmazsan sağlığın hiçbir önemi yok. Yaşlılarımız en çok ihmal ve istismardan psikolojik olarak etkilenirler ve hep şunu düşünürler: ölsem de artık bir kurtulsam, bu hayattan nasıl kurtulabilirim? Yaşamdan hiçbir zevk almıyorum. Çocuklarıma yük oluyorum. Artık bu hayattan kurtulmalıyım. Hep bunu düşünürler. Yani biz öncelikle yaşlarımızı psikolojik olarak sağlıklı olabilmeleri için elimizden geleni yapmalıyız. Bence ihmal ve istismara uğrayan yaşlarımızda. Arkadaşlar yaşlılarımızın en çok ihtiyacı olan şey nedir? Hiç düşündünüz mü? Bence arkadaşlar yaşlılarımızın en çok ihtiyacı olan şey sevgidir. Nasıl ki bir bebek düşünün. Biz o bebeğe hep işte ilgi göstermeliyiz ki o çocuk sevgiyle büyüsün diyoruz. Yaşlılar da böyledir bence. Hani bir bebekte sen ona bakıyorsun. Ne kadar karnını doyurursan doyur, altına bakarsan bak. O çocuğu kucağında ona sevgiyle sürekli yanında olmazsan çocuk hep ağlar, hep üzgün olur. Yani ona bakman yetmez. Ona sevgi vermen gerekir. Yaşlarımız da aynen böyledir. Yaş büyüdük sıra, yaş ilerledik sıra o yaşlı da sevgi bekler çocuklarından. Daha çok çocuklaşır çünkü. Bizim ailelerimize bence vermemiz gereken ve özellikle ihmal ve istismara uğrayan bir aileye vermemiz gereken şey bence sevgi olmalıdır. Sevgiyi verirsek zaten aslında ihmal ve istismar diye bir şey olmaz ve ihmal ve istismar nerede başlar demiştik? Ailede başlar demiştik. Eğer ki biz kendi ailemizin içinde annelerimize, babalarımıza veya yaşlılarımıza ihmal ve istismara uğramadan, yani onlara bağırmadan, altını ıslattığında ona kızmadan, ağzını şapırdatıyor diye ona bağırmadan veya ona hiçbir şekilde fiziksel olsun, cinsel olsun, ona hiçbir şekilde istismar etmeden, sevgiyle biz eğer ki ailemizle beraber olursak zaten hiçbir çevrede olmaz ya. Yaşlı ihmali ve istismarı diye bir şey olmaz. Bunun başladığı yer ailedir. Onun için biz elimizden geleni yapmalıyız. Bana göre iki tip yaşlı vardır. Bir tanesi hayatı boyunca işte en iyi yerlerde kariyer yapmış, en iyi yerlerde gitmesi gereken yerlere gitmiş, okuması gereken kitapları okumuş, hayatını böyle yaşaması gereken o doygunluğu yaşamış. Bir yaşlı tipimiz vardır. O ise Hani belirli sebeplerden dolayı yaşadığı çevre olsun, imkanlar olsun okuyamamış. Hayatını işte ben okuyamadım, çocuklarım daha iyi olsun. Çocukları için kendini adayan, çocuklarına düşünen bir yaşlı tipimiz vardır. Ve bu yaşlı tipimiz ileriki hayatına geldiğinde, yaşlandığında, 60'lı yaşlara geldiğinde kendine bakabilecek gücü olmadığında şunu düşünür. Ya ben çocuklarımın bana bağırmalarını, çocuklarımın bana vurmalarını susayım, en azından kalacak yerim olsun. Biz bu yaşlılara aslında sevgi verirsek, sevgiyle onlara yaklaşırsak hiçbir sorun olmayacağını düşünüyorum. Yani işin başı sevgi diye düşünüyorum. İhmal ve istismarı biz bakım değil de yaşlılarımızı sevgiyle çözebileceğimizi düşünüyorum bu konuyu.